Selamünaleyküm dostlar, merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ali Yörük. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Bugünkü videomuzun konusu yine ağaçlarımıza bordo bulamacı atacağız ve ağaçlarımızı kontrole geldik. Tepe vurumuyla alakalı gözler ne durumda onu inceleyeceğiz dostlar. İş kıyafetlerimizi giydik, bahçemizin başına geldik. Bu sene burada biraz sulamamız zor olacak çünkü hemen yan tarafta ekinimiz var arkadaşlar. Tankeri çok kullanamayacağız. Ekinlerimiz şu an bu durumda. Mayıs'ın ilk haftasındayız. Fidanlarımıza bakacak olursak mikro seralarını çıkarttık. Nasip olursa sezonu açıyoruz. Bahçemizle alakalı çalışmalara yavaş yavaş başlayacağız dostlar. Gözlerde hafif hafif uyanmalar, doldurmalar başlamış. Hatta bazıları patladım patlayacağım seviyesinde. Şimdi patlamadan önce bordo bulamaçlarımızı atalım. Evet dostlar, geçmiş videolarda izlemişsinizdir. Bordo bulamacı ile alakalı ayrıntılı bilgi verdim. Orada tek yanlış bilgimiz, biraz biz fazla atmışız. Benim almış olduğum konsantre ürün üzerinde 100 litreye 1 litre ilaç atımı söylüyor. Biz 2 litre küçük el pompasını doldurduk. Bu pompanın işte 20 mililitre kadar koymamız gereken biraz fazla koymuşuz. Bu videoda da bunu belirtmek isterim. Şimdi onun için şırınga getirdim yanımda daha net olsun diye. Suyu da çok doldurmayacağım. Hep 2 litre dolduruyorduk. Burada atıyor gidiyoruz, başka ağaçlara falan kullanıyorduk bu ilacımızı. Şimdi ben buradaki ağaçlar için 1 litre kullanacağım. Şırıngayla da 10 mililitre kadar ilaç çekip içinde karıştırıp ağaçlarımıza uygulayacağız. Lütfen konsantre ürünlerde ya da hangi toz mu alıyorsunuz, ne alıyorsanız üzerindeki ibarelere dikkat edelim diyoruz. Hemen pompamızı açalım. Buna 1 litre kadar su koyacağız arkadaşlar. Şırıngamız 5 mililitre arkadaşlar. Kullanmadan önce her zaman çalkalayın konsantreleri.
İlacımızın ağzını kapattık güzelce. Arkadaşlar pompamızın uç kısmını güzelce kapatalım. Bir önceki videoda, ilk videomuzda ayrıntılı bilgi vermiştim arkadaşlar. Atılması için gerekli çeşitli şartlar vardı. Onlardan bir tanesi 20 derecenin üzerinde sıcaklık olmayacak. Gece don olayları olmayacak ve uygulama yaptıktan 10 saat içerisinde herhangi bir şekilde yağmur yağmaması gerekiyor. Evet dostlar, ağaçlarımıza bordo bulamacını uygulamış olduk. Yaklaşık bir hafta 10 gün sonra da büyük ihtimal tepe vurumlarını gerçekleştirmiş oluruz. Çünkü artık patlamaya yakın ağaçlar. Dostlar, bugünkü videodan bu kadar. Videoları sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka gün başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.